Tamam, ödevleri bana gönderdiniz zaten.
Hocam ben ödevi size bugün gönderecektim.
Aferin sana. Aferin sana.
Hani kitabı hala bende
Tebrikler Nilsu.
Arkadaşlar,
değil. Nisu'dan fotoğraf istedim.
Merhaba hocam.
Nisu attı.
Uyumaya çalışıyorum.
Oradan yapacağım. Hani atarım bugün içerisinde.
arkadaşlar ben söz vermeden kimse konuşmasın lütfen. Herkes mikrofonunu kapatabilir mi? Biliyorsunuz ki insanlar YouTube'dan bizi izliyorlar. O yüzden yani bir gürültü yapmayalım insanlara.
İzliyorlar mı?
Babüşa biraz önce ne dedim? Ben söz vermeden mikrofonları açmıyoruz. Anlaştık mı? Şimdi başlayabilir miyiz artık? Örneğin hangisi dış açı, hangisi dış açı değil bana gösterir misiniz?
Ben gösteririm.
Söyleyeyim mi hocam?
Bir saniye.
Hocam kaçıncı sorudayız?
Şimdi soru değil. Bu üç tane dış açı, üç tane açı çizdim bir üçgenin dışına. Şimdi bu bir, bu iki, bu da üçüncü açımız. Bunlardan hangisi dış açı?
Hepsi hocam.
Hepsi dış açı diyorsun.
Dışta kalan kısımları dış açı değil mi?
Sadece
Hocam sadece 2 numarası.
Sen 3'ü
sadece iki dış açı.
Bir dakika.
Neden?
Bir dakika. Ha evet, dar açı var orada. Tamam, gördüm gördüm.
Şimdi bakın burada tamam Efe'cim mikrofonunu kapatır mısın?
Dar açılar var. Tamam, anladım.
Şimdi birincisindeki dış açı değil. Neden dış açı değil? Bir kere dış açı olması için iç açıyı 180'e tamamlıyor olması lazım. O yüzden bunun dış açı olması için böyle gitmesi lazımdı. Bunu böyle silmemiz lazımdı ve açının ne olması lazımdı? Şöyle olması lazımdı. Gördüğünüz gibi iç açıyı neye tamamladı? 180'e tamamladı. Aşağıdaki 3'ün dış açı olması lazım için ne olacaktı? Bunu silecektik. Dümdüz uzamış olacaktı ve gördüğünüz gibi iç açıyı 180'e tamamlayan açıya biz dış açı diyoruz. Yoksa herhangi bir üçgenin herhangi bir köşesinden bir tane doğru çizip bir açı oluşturup ona dış açı demiyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir dış açı değil. Dış açı ne demekmiş anlaşıldı mı iyice? Anlamayan varsa mikrofonu açıp sorabilir. Anladım demek için mikrofonu açmayın. Anlamayan
Hocam ben föyümü bulamıyorum da siz Classroom'dan paylaşmış mıydınız PDF halini?
paylaşmadım çünkü ben de PDF hali zannediyorum ki yok. Ben de föyden fotoğraflarını çektim her şeyi.
Hah, tamam.
Şimdi arkadaşlar bunları siliyorum.
Tıpkı okuldaymışız gibi değil mi? Hiçbir farkı yok. Tahta var. Ben tahtayı gene elimle siliyorum. Kimse bana yardım etmiyor.
Geleyim mi hocam oraya?
Şimdi başka zaman artık. Şimdi arkadaşlar bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının ölçüsünün toplamına eşittir. Örneğin burası A olsun, burası B olsun. A kenarı, B kenarı ve C kenarı. Burası da C olsun. Şimdi dış açımızın ölçüsü X olsun. Teorem diyor ki bize bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Şimdi ilk önce X bir dış açı. Çünkü neden? Üçgenin C kenarındaki C açısını 180'e tamamlayan açıya sahip olan doğru parçasından geçiyor. X bir dış açı. X'e komşu olan açı hangisi? C açısı. Teorem ne diyor? Kendisine komşu olmayan açılar. Onlar ne? A ve B. Yani X eşitmiş A artı B'ye. Teorem bunu diyor. Bunu ispatlayalım şimdi. Öncelikle bir üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Aynı şekilde doğru açımız kaç dereceydi? 180 dereceydi. Burada ne? Gördüğünüz gibi X ve C'yi topladığımızda ne olması lazım?
180.
180 olması lazım. Değil mi?
Evet.
Şimdi bakın yukarıda C'yi A artı B ile toplamışım. 180 yapmış. Aşağıda C'yi X ile toplamışım. 180 yapmış. Bu durumda neymiş? A artı B ile X'in ne olması lazım birbirine? Eşit olması lazım ki C'ye A artı B eklesem de 180 oluyor. X eklesem de 180 oluyor. Yani bu durumda A artı B eşittir X oldu. İspatlamış olduk. Anlamayan varsa sorabilir.
Yok hocam.
Peki tamam, geçiyorum o zaman. Şimdi kaçıncı soruya geçiyoruz? 13. sorumuza geçiyoruz. Hemen bize verdiği teoremle ilgili çok basit temel bir soru sormuş. Buradaki açımız ne? ABC üçgeninin A köşesindeki dış açısı değil mi?
Hı hı.
Bunun komşu açısı bu çizdiğim açı. Yani 5x neye eşitmiş? Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Bir dış açı, o 5x, A köşesindeki dış açı, kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Yani 3x eksi 10 birinci iç açım. İkinci iç açım kaç?
60.
60. Bu durumda 3x'i buraya alırsak Ne oldu? 5x'ten 3x çıkartırsam 2x kalır. 60'tan 10 çıkartırsam ne olur?
Değil
50 olur. X eşittir. 2'yi karşı tarafa atıyorum. Çarpma nasıl geçerdi? Bölme olarak geçerdi. X kaç oldu bu durumda? 25 yaptı. Anlaşıldı mı?
Evet.
Bu sorumuz bitmedi. Sorumuz diyor ki bize BAC açısının değeri kaçtır? Yani sorunun sorduğu yer bu çizdiğim yer. Burasını soruyor soru. Ne yapacağız? Burasını A desek 5x artı A kaça eşitti? Orası bir doğru açı olduğu için
180.
180.
X dediğimiz şey neymiş? 25'miş. Yerine yazıyorum. 5 çarpı 25 artı A eşittir 180. Bu durumda 5'ten 25 çarparsam 125 yapar. A artı 125 eşittir 180. 125'e kaç eklersem 180 yapar? 55. A'yı bulmuş olduk. Sorduğu şeyin cevabı 55'miş. Herkes anladı mı bu sorumuzu?
Evet hocam ama bunu bir de üçgenin iç açılarını şey yaparak da yapabilirdik.
Evet, onu bir de üçgenin iç açılarının toplamından da yapabilirdik. Orada daha fazla işlem yapacağımız için ben bunu tercih ettim. Ama tabii ki oradan da yapabiliriz. Çünkü 3x eksi 10'da x yerine koyarım. B açısını bulurum. C açısını zaten biliyorum. B açısıyla C açısını toplar. 180'den çıkartırsam gene A açısını bulmuş olurduk. Şimdi herkes bunu geçirebilir mi föyüne lütfen? Silebilir miyim artık?
Hı hı.
Yazan varsa yazıyorum desin.
Hocam bir dakika ben yazıyorum. Bitsin.
Tamam.
Değil mi?
Bu arada şunu söyleyeyim. İlk 45 dakikamız bittiğinde herkes bu toplantıdan çıkacak. İkinci dersimiz için 16.15'te başlayacak. İkinci dersimiz için ben size ders arasında Classroom'dan yine link paylaşacağım. Ayrıca Google takviminizden de etkinliğe tıklayıp oradan da linki bulabilirsiniz. Ben yine de Classroom'dan paylaşacağım sizinle.
Hocam bitti silebilirsiniz.
Efendim?
Bitti silebilirsiniz.
Diyorum o zaman. Şimdi gelelim 14. sorumuza.
14. sorumuz ne diyormuş? Bir kere burada bize bir ne vermiş? Burada bize bir orantı vermiş. Diyor ki BCA açısı BED açısının 2 katıymış.
Evet. Hı.
Şimdi o zaman ben hangisine x diyeceğim? Buraya x diyeceğim ki ötekisi ne olsun?
2x.
2x olsun. Anlaşıldı mı?
Hocam kusura bakmayın, geç geldim.
Efendim?
Geç geldim, kusura bakmayın. İnternetim çok kötü de.
Tamamdır, hoş geldin. Fatih sen alıyordun değil mi yoklamamızı?
Evet hocam.
Tamamdır. Bana sadece gelenleri ders sonrasında mail atsan yeterli. Çok teşekkür ederim. Bu durumda
Tamam hocam, şey diyeceğim ama başladığında 37 kişiydi, gelenler bir şey demeyince hani kim girdi kim gelmedi bilmedi bilmiyorum.
sen
İsim isim ezbere bilmiyorum çünkü. Oğuz Tuna'yı yazayım başta ama
bir liste var ya sonuçta, sen şimdi metin ekranından listeyi görebiliyorsun ya.
evet.
İşte oradan şimdi değil arada son 5 dakika aynen.
Girip çıkan olursa. Ha?
Sen sadece dahil olanları ekle, insanlar dahil oldukça.
Tamam hocam oldu.
Tamamdır. Şimdi o zaman BCA'ya yazalım. BCA'mız neymiş? Neresi BCA açısı neresi? Yani burası. Buramız neymiş?
2.
2x. BED açısı. BED yani burası. Burası neymiş? X'miş. Buraya kadar geldik. Sonra diyor ki BAC açısı 70. BDE açısı 20 olduğuna göre ABC değerini bulun. Yani ABC bize nereyi soruyor? Burayı soruyor. Şimdi ilk önce sorduğu yer burası. BDE üçgenin neyi? Dış açısı değil mi? Çünkü bu iç açıyı nereye tamamlıyor? 180'e tamamlıyor. Dış açı neydi? Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Bu üçgende diğer iç açılar ne? 20 ve x. Yani burası neymiş? 20 artı x'miş. Çünkü ne? Buradaki ABC açısı BDE üçgeninde B kenarındaki dış açı. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Onlar da 20 ve x, 20 ile x'i topladık. Oradaki B açısına eşit. Şimdi burada x'i nasıl bulabilirim? ABC üçgeninde bütün iç açıları biliyorum. İç açıların toplamı 180 eşit olacak. Oradaki iç açıları toplayıp 180 eşit dersen bir denklemim olacak. O denklemde kaç tane bilinmeyenim olacak? Bir tane bilinmeyenim olacak. Bir denklem bir bilinmeyen olduğunda, yani denklem sayısı kadar bilinmeyenim olduğunda ne yapıyordum? Denklemi çözebiliyordum.
Şimdi o zaman ne oldu burası? 90 artı 3x eşittir 180. 90'ı karşı tarafa atarsak 3x eşittir 180 eksi 90 yapar. 3x eşittir 90 olur. X'i bulmak için ne yapacağız? 90'ı 3'e böleceğiz. X'imiz ne oldu? 30 yaptı. Soru bana A, B, C değerini soruyor. Yani nereye soruyor? 20 artı x soruyor. Bu durumda 20 artı x ne yapar? X'imiz neydi? 30'du. 20 artı x de 50 yaptı. Anlamayan varsa anlamadım diyebilir. Tekrar anlatabilirim. Süper, herkes anladıysa çok iyisiniz. Geçirin o zaman föylerinize. Fatih, kaç kişi olduk?
46 hocam.
Süper.
En son Oğuz Tuna geldi o kadar. Daha giren çıkan yok.
Tamam. Zaten toplam 9'lar 51 kişiydi yanılmıyorsam.
Hocam en son geçen hafta kaç olmuştu? 42'ye çıkmıştı en fazla zaten.
46 mükemmel sayı o zaman.
Bir işte 45 kişi çünkü 44 hatta bir siz varsınız bir de Berk Hoca var.
Evet, bir de benim sunumum var. Bir de benim sunumum var. 43 kişi.
Ha 43 kişi aynen. Aynı hala.
Neyse, yine de hiç fena değil. Silebilir miyim arkadaşlar tahtamızı? Yazan var mı?
Evet.
Bir dakika hocam.
Yazan var mı? Tamam, bekliyorum.
Ben yazıyordum, bitti.
Tamam, bitti demenize gerek yok. Yazan varsa yazıyorum desin, o kadar. Kimse yazıyorum demediğine göre yazan yok zannediyorum ki. O zaman siliyorum. Peki. Şimdi gelelim. Sorry.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar diklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar üçgen arasındaki bağlantıdan bahsedeceğim size. Şimdi eğer ki bir üçgende açıortay örneğin aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgense açıortay aynı zamanda kenarortaydır, aynı zamanda indiği kenara diktir. Anlaşılabildi mi? Yani eğer ki ya da tersinden bakalım. Burası hem kenarortay, burası da açıortay. Açıortay aynı zamanda kenarortay olduysa bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu bir ikizkenar üçgenmiş ve hem de kenarortayımız neymiş? Dikmiş. Yani diklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar üçgen. Bu dördü arasında herhangi bir üçgen bu dördünden herhangi iki tanesini sağlıyorsa, herhangi iki tanesine sahipse, birinin mikrofondan çok fazla ses geliyor. Herhangi bir üçgen bu dört özellikten herhangi ikisine sahipse bu demek oluyor ki diğer ikisine de sahiptir. Yani diyelim ki bir üçgende hem açıortay aynı doğru parçası hem açıortay hem kenarortay. O zaman bu üçgen de indiği açıya bu doğru parçası dikmiş. Aynı zamanda bu üçgen de ikizkenar üçgenmiş. Hangi ikisinin olduğunun önemi yok. Bu dört özellikten eğer ikisi varsa diğer ikisi de vardır.
Muhteşem dörtlü değil miydi hocam?
Evet, bunu muhteşem dörtlü de diyebilirsiniz. Size kalmış. Yani herhangi iki tanesi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Diklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar üçgenden herhangi ikisi varsa bir üçgende bu dört özellikten herhangi iki tanesine sahipse bir üçgen diğer ikisine de sahip olmak zorunda anlamına geliyor bu. Siliyorum tahtayı. Burada var mı anlaşılmayan bir şey? Örnek üzerinden şimdi daha iyi anlayacaksınız.
15. örneğimizi buldum. Şimdi 15. örneğimize geldik. ABC üçgenin içinden iki tane A köşesinden aşağıdaki BC kenarına iki tane doğru parçası çizilmiş. Bunlardan bir tanesi dik, diğeri de D noktasına inmiş. Sonra bize diyor ki BAD değeri nedir? BAD yani sorunun bize sorduğu yer burası. Şimdi nasıl yapacağız? Biraz önce öğrendiğimiz kuralda ADC üçgenine bakın sadece. Herkes ADC üçgenine baksın. ADC üçgeninde A kenarından bir tane aşağıya dik çizilmiş. Bu dik aynı zamanda neymiş? Kenarortaymış. Bu ne anlama geliyor? Diklik ve kenarortay varsa ne olmak zorunda? Hem bu açıortay olmak zorunda hem de burası ne?
Evet.
İkizkenar üçgen olmak zorundaymış.
Hı.
Yani orası 20 ise burası da 20 derece. Burası kaç derece bu durumda? 90, 20, 70 verirsem ne olacak? 180 olacak. Aynı zamanda burası da 70 çünkü 90, 20 ve 70.
Evet.
Şimdi buradaki x'i nasıl bulacağız? Bu D kenarındaki 70 açısı D kenarındaki iç açının neyi? Dış açısı değil mi?
Evet.
Yani iç açıyı 180'e tamamlayan açıya dış açı diyorduk, unutmayın. D kenarındaki dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının neyine eşitti?
Toplamını
Eşitti. O zaman 20 artı 70 neye eşitmiş? 20 artı x'e eşitmiş. X eşittir. Ne oldu bu durumda?
50.
50 yaptı. Anlaşıldı mı millet?
Evet.
Anladık hocam. Geçmeyin de yazalım iki dakika.
Tabii ki yazın tabii ki. Kafasında soru işareti varsa paylaşabilir bizimle.
Hocam ikizkenar olduğunu nasıl anladık?
Biraz önce demiştik ya, bir üçgende diklik, buna D diyelim, açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgen. Bunlardan, bu dörtlüden herhangi ikisi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Bunların dördü birlikte barınıyor. Herhangi ikisi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Buradaki ikisi neydi? Kenarortay sorunun verdiği haliyle en başta kenarortay, A köşesinden çizilen kenarortay hem de ne? DC kenarına dik. Yani kenarortay aynı zamanda dikmiş. Bu durumda hangi iki özellik kaldı olmak zorunda olan? Açıortay ve ikizkenar üçgen. Demek ki kenarortayımız A köşesindeki açının açıortayı ve A köşesindeki açıyı oluşturan kenarlar DA ve AC kenarı birbirine eşit. Biraz önce anlattığımız kuraldan geldi.
Tamam hocam.
Ama diyelim ki sadece dik var. Diğer üçü olmak zorunda mı?
Hayır.
Hayır. Sadece K var. Kenar ortay, diğer üçü olmak zorunda mı?
Hayır.
Hayır. Yani ikisi olduğunda diğer ikisi olmak zorunda.
Tamam.
Ama bir tanesi varsa, ama şöyle bir şey var. Üçü varsa dördüncüsü de ne olmak zorunda? Olmak zorunda. Sadece bir tanesi varsa diğer üçünün de olmak zorunda değil ama üç tanesi varsa dördüncüsü de olmak zorunda. İki tanesi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Bir tanesi varsa hiçbir fikrimiz yok.
Tamam hocam.
Anlaşıldı mı?
Evet hocam, sağ olun.
Silebilir miyiz tahtayı yavaştan?
Tabii ki hocam.
Yazan var mı arkadaşlar? Yazan yoksa siliyorum. Peki. Şimdi bana şu an 27 tane 9. sınıf öğrencisi ödevlerini gönderdi arkadaşlar. Zor zamanlardan geçiyoruz biliyorum.
Ben gönderemedim.
Ama
Hocam ben
zamanımızı endişe ederek anksiyeteyle geçirmek çok daha zor. Bir şeylerle uğraşmamıza da ihtiyacını düşünüyorum.
Hocam, hocam, hocam yarın sabah 6 gibi atsam olur mu ödevi?
Efendim? Zaten şunu söyleyecektim. Henüz paylaşmadım ailelerinizde. Yarın akşama kadar süreniz var. Son vaktiniz.
Hocam onu Classroom'a attınız mı?
Hocam ben çok özür dilerim de ödev ne tam olarak?
Benim föyüm yanımda değil de.
Hocam ödevi föyden mi?
Evet, föyden birinci testimiz ödevde.
Hocam o testi atabilme
Ha, birinci test, tamam yaparım.
Allah kahretmesin, ben de yapmadım.
şansınız var mı?
Efendim?
Ben atarım, ben atarım.
Testi atabilme şansınız var mı?
Ben atarım.
Kubilay bana atsana kanka.
Ben arkadaşlar ben föyü Oğuz Hoca'dan isteyeceğim.
Tamam.
Sizinle paylaşacağım bugün. Yani föyün PDF'ini tamam.
Tamam, çünkü benim okulda kaldı da daha almaya gidemedim.
Bu arada hocam nasıl göstereceğiz?
Föy,
Evet hocam, nasıl göstereceğiz size?
arkadaşlar ben föyün PDF'ini alacağım Oğuz Hoca'dan bugün. Size Classroom'dan paylaşacağım. Bana şöyle göstereceksiniz.
Ha tamam.
Basit bir şekilde sürekli telefon çekip telefonunuzdan fotoğraf çekip WhatsApp'tan arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz ya.
Hı hı.
Orada paylaş dediğinizde WhatsApp'tan paylaşmak zorunda değilsiniz. Gmail'den mail olarak da atabilirsiniz.
De işlemleri sıkıntı etmez misiniz?
Fotoğrafları çekeceksiniz.
Hı hı.
Sayfanın fotoğrafını. Zaten her şeyi görüyor olacağım ben. Onu da sonra bana mail atacaksınız.
Hı hı. Tamamdır hocam.
Very simple process.
Tamamdır. Tamam yaparız.
Okay. Geçiyoruz bu soruyu.
Tamam.
Şimdi bir saniye arkadaşlar.
Geldik 15. Kaçıncı soru yapmıştık? Biraz önce 15'i yapmıştık.
16'ya.
Şimdi 16'ya geldik.
16'dayız hocam.
Tamam. Bu soruyu da yapalım. Ondan sonra 15 dakikalık aramız var. Dediğim gibi arada ben sizinle yeni toplantının linkini paylaşacağım Classroom'dan. Oradan girebilirsiniz ya da zaten Google Takvim kullanmayı bilenler varsa sizinle Google Takvim'den bütün şeyiniz paylaşıldı, programınız. Oradan tıklayıp da girebilirsiniz.
Hocam zaten hepsi mail olarak geldi bize. O yüzden tekrar paylaşmanıza gerek yok bence.
Ben gene de Classroom'dan paylaşayım. Benim sadece 5 saniyemi alacak. Belki bu süreçlere çok fazla uyum sağlayamamış arkadaşlarınız vardır. Daha işin başındayız. Çok önemli değil. Benim sadece 5 saniyemi alacak. Şimdi bakalım sorumuza. Soruda ne var? Bir dik var. Birbirine eşit olan ikişer tane kenar var. Ve bir tane açı vermiş.
Hepsi var hocam.
BAC açısını soruyor. Yani bize burayı soruyor. Şimdi bakın bir tane dik var. O dik aynı zamanda ne? Kenar ortay değil mi? Aşağıdaki BE, BC kenarının kenar ortayı.
Evet. Hem bir şey var.
Bu dik aynı zamanda kenar ortay. Ama ve lakin üçgenin içinde değil, değil mi? Biz bunu bir üçgene tamamlarsak, şimdi bu dik aynı zamanda kenar ortay olmuş değil mi? O zaman aynı zamanda açıortay olmak zorunda. Aynı zamanda üçgende olmak zorunda. İkizkenar üçgen olmak zorunda. Anlaşıldı mı? Yani DC kenarı BD kenarına eşit. O da BA kenarına eşit. Hepsi birbirine eşit oldu bu durumda.
Hocam daha kolay yolu var.
Nasılmış?
Hocam sizin çizdiğinizi boş verin de yandaki olan var ya, üçgenli olan. Maviyle çizilmiş oradan sınır var ya. İşte 35 derece açı var, bir de 90 var.
Evet. Tamam.
Onları topladığımızda 55 oluyor ya hocam.
Burayı bulacağız. Evet.
55'in baktığı yön şey var ya, ikili tırnaklı şey var ya hocam.
Evet.
Oraya bakmıyor diye bakıyor değil mi? O zaman 55 55 olacak hocam.
Evet.
O zaman olan ya B B C
Ya sonuçta burayı çizmezsen 55, 55 burası da niye 50, burasını 55 diyebilmen için ilk önce bu çizgiyi çizmiş olman lazım değil mi?
ama zaten belli ediyor.
Hocam direkt 180'den 55 çıkarıp orayı bulabiliriz. Ondan sonra da iç açılarının toplamı 360 olacağı için rahat bir şekilde bulamaz mıyız?
Zaten öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakın. Burası 55.
Çizecektim.
Burası da 55 değil mi?
Hı hı.
Ne oldu şimdi? 110 oldu değil mi toplamda?
Evet. İlk sadece.
Burası bir doğru açı değil mi? O zaman buraya ne kaldı? 70 kaldı değil mi?
Evet.
Burası ikizkenar üçgendi.
O zaman bu da 70 oldu.
Orası 70'te orası. Hı hı.
Neden ikizkenar üçgen? Çünkü bu çizdiğim BD doğru parçası DE dik olduğu için ve aynı zamanda kenar ortay olduğu için hem açıortay olmak zorunda hem de ikizkenar üçgen olmak zorundaymış. BDC üçgeni. Çizdiğimde BD ve DC birbirine eşit olmak zorunda bu yüzden. DC tek çizgili kenardı. O zaman BD de tek çizgili kenar oldu. Aynı şekilde AB de tek çizgili kenar. O zaman BA ve BD birbirine ne oldu? Eşit oldu. Bu durumda ikizkenar üçgense ne olacak? Taban açıları birbirine eşit olacak. Birisinin 70 olduğunu nasıl buldum? İlk önce açıortayda bir açının 55 olduğunu buldum. Bu durumda diğer açı da 55. Ve doğru açı 180 olduğuna göre 55 ile 55 topladım 110. 70, 110, 180'e tamamlamak için kaç kaldı? 70 kaldı. Diğer tarafta 70. İkizkenar üçgen olduğu için. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok.
Peki. O zaman size iyi teneffüsler diliyorum. 15 dakika sonra tekrardan görüşmek üzere.
Tamamdır hocam, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hocam
Efendim?
ben size gönderemedim de şu an gösterebilir miyim diyeceğim de.
Şu an fotoğrafını çekeceksin.